Francesco! Chi è? Francesco, i tedeschi, i fascisti!
Gerçeklik, insan hikayelerinin en güçlü anlatıcısıdır ve tarihin karanlık bir döneminde, yıkılmış şehirlerin arasında umudun ve direnişin sesi olarak doğan bir sinema hareketi bu gerçekliği beyaz perdeye taşımayı başardı. İşte bu İtalyan yeni gerçekçiliğiydi. Savaşın küllerinden yükselen bu akım yalnızca bir sanat hareketi değil, aynı zamanda bir başkaldırıydı. Baskıcı rejimlere, yapaylıkla dolu sahte hayallere ve sessiz bırakılmaya çalışılan hayatlara karşı yükselen bir çığlık. Şimdi o dönemin sancılı gerçekliğine ve unutulmaz hikayelerine birlikte adım atalım. Benito Mussolini'nin 1922'de İtalya'da iktidara gelmesiyle sinema devlet tarafından sıkı bir denetim altına alınmıştı. Faşist hükümet sinemayı ideolojik bir araç olarak görerek rejimin propagandasını yapmak ve halkı manipüle etmek için kullandı. Bu dönemde çoğunlukla tarihi epik filmler ve beyaz telefon olarak adlandırılan romantik komedi filmleri üretildi. Beyaz telefon filmleri yapay dekorlarda zengin ve lüks yaşamları gösteren toplumsal gerçekliklerden tamamen kopuk hikayeler sunuyordu. Ancak savaşın getirdiği yıkım bu tür filmlerin gerçeklikten uzak yapısını giderek daha belirgin hale getirdi ve eleştirilerin odak noktası oldu. İkinci Dünya Savaşı sonrası İtalya ekonomik, toplumsal ve fiziki olarak ağır bir yıkım içindeydi. Ülke işsizlik, açlık, yoksulluk ve toplumsal huzursuzlukla mücadele ediyordu. İnsanlar harap olmuş şehirlerde günlük yaşamın acımasız gerçekleriyle yüzleşiyordu. İtalyan yeni gerçekçiliği de bu toplumsal gerçekliklere odaklanan bir sanat anlayışı olarak doğdu. Akımın ilk ve en güçlü temsilcilerinden biri Roberto Rossellini'nin Roma Açık Şehir filmiydi. Bu film, faşizme karşı direnişi ve savaşın insanlar üzerindeki etkilerini çarpıcı bir şekilde anlatıyordu. Rossellini'nin bu filmi yeni gerçekçiliğin temellerini atarken Visconti, De Sica ve De Santis gibi diğer yönetmenlerin de bu akıma yönelmesini sağladı. Sinematik yapı bir filmin yapısal ve tematik unsurlarını içeren, anlatı tekniklerini ve stilini belirleyen bir çerçevedir. Sinemada kullanılan bu yapı, filmi izleyicilere sunarken sadece bir hikaye anlatmakla kalmaz, aynı zamanda o dönemin toplumsal ve kültürel dokusunu da yansıtır. Özellikle İtalyan yeni gerçekçiliği gibi hareketlerde bu yapısal unsurlar çok belirgindir. İtalyan yeni gerçekçiliği özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde İtalya'nın içinde bulunduğu yıkım, yoksulluk ve savaşın etkileri üzerinden toplumsal gerçekçiliği ele alır.
Bu tematik yapı, savaşın yol açtığı yıkımların ardından kalan halkın günlük mücadelesini, işsizliği, yoksulluğu ve sınıf çatışmalarını derinlemesine inceler. Savaş sonrası İtalya'da yaşanan ekonomik ve sosyal çöküş yeni gerçekçilik hareketinin temelini oluşturur. İnsanlar iş bulmakta zorlanırken fabrikalar ve çiftlikler tahrip olmuş, çoğu insanın hayatı sefalet içindedir. Bisiklet Hırsızları gibi filmler bu işsizlik ve yoksulluk temalarına odaklanarak insanların hayatta kalma mücadelesini ve toplumun ekonomik çöküşünü gözler önüne serer. İtalya'nın savaş sonrası dönemi sınıflar arasındaki uçurumları derinleştirir. Zenginler savaş öncesi düzene hızla geri dönmüşken yoksul halkın yaşam koşulları daha da zorlaşır. Filmlerde bu sınıf ayrımları çalışan sınıfın ve yoksul bireylerin yaşamını merkeze alarak işlenir. Bu temalar toplumdaki eşitsizliği ve adaletsizliği vurgular. Yeni gerçekçilik akımının önemli bir özelliği kahramanlar yerine sıradan insanların hikayelerine odaklanmasıdır. Bu, film karakterlerinin çoğu zaman işçi sınıfından, köylülerden, çocuklardan veya yoksul bireylerden oluştuğu anlamına gelir. Bu tematik yapının amacı halkın gerçek yaşantılarını sinemada daha fazla görünür kılmaktır. Bu tür filmler halkın karşılaştığı zorlukları ve onların kişisel mücadelelerini anlatır. Yeni gerçekçilik akımının bir diğer önemli özelliği karakterlerin yaşamlarına ve duygularına derinlemesine bir empatiyle yaklaşmasıdır. Filmler insanların acılarını, zaaflarını, sevinçlerini ve hayal kırıklıklarını anlatırken evrensel insan duygularına odaklanır. Yeni gerçekçilik filmleri genellikle toplumsal adaletsizlik ve bireysel umutsuzluk temalarını işler. Bu temalar filmlerin karamsar yapısını ve dramatik tonunu oluşturur. Mutlu sonlardan kaçınılır ve çoğunlukla hikayeler trajik bir şekilde sona erer. Yeni gerçekçilik akımının sinemada ortaya koyduğu yapım tarzı dönemin sosyal, ekonomik ve kültürel koşullarından doğmuş ve filmlerin gerçekliğini artıran bir dizi özellik sunar. Bu yapım tarzı özellikle savaş sonrası İtalya'da filmlerin daha otantik ve halkla bütünleşmiş bir şekilde tasvir edilmesini sağlar. Yeni gerçekçilik akımının en dikkat çekici özelliklerinden biri film çekimlerinin gerçek, doğal mekanlarda yapılmasıdır. Filmler yapay stüdyoların veya sahne dekorlarının aksine gerçek yaşam alanlarında, yıkılmış şehirlerde, terk edilmiş fabrikalarda veya kırsal bölgelerde çekilir. Bu yaklaşım filmlerin gerçeğe yakın bir atmosfer yaratmasını sağlar. Bu akım yapay dekorları ve stüdyo ortamlarını reddeder. Bunun yerine doğal ortamlarda çekim yaparak filmlerin daha gerçekçi olmasını sağlar. Bu tercih halkın günlük yaşamına dair daha samimi bir bakış açısı sunar. Yeni gerçekçilik akımında profesyonel oyuncular yerine genellikle amatör veya yarı profesyonel oyuncular tercih edilmiştir. Bu tercih filmlerin daha doğal ve gerçekçi olmasını sağlar. Bu oyuncular genellikle karakterlerine daha yakın ve inandırıcı performanslar sergileyebilirler. Örneğin Bisiklet Hırsızları filminde başrolü oynayan Antonio karakterini canlandıran Lamberto Maggiorini profesyonel bir oyuncu değil, işsiz bir işçidir. Bu sayede karakterin yaşadığı zorluklar ve duygusal derinlik izleyiciye daha samimi bir şekilde aktarılır. Amatör oyuncular çoğu zaman gerçek hayatlarındaki tecrübeleri ve içsel duygularını sinemaya aktarırken filmdeki kahramanlık anlayışı yerine insanın temel duyguları ve mücadeleleri ön plana çıkar. Oyunculardan beklenen şey büyük ve teatral performanslar sergilemek yerine doğal bir şekilde karakterlerini yaşamalarıdır. Bu yaklaşım filmlerin belgesel estetiğini güçlendirir ve izleyiciye daha samimi bir izleme deneyimi sunar. Yeni gerçekçilik akımında yapay ışık kullanmaktan kaçınılır ve genellikle doğal ışık kullanılır. Bu yaklaşım filmlerin belgesel havası taşımasını sağlar. Filmdeki ışık doğal ışık kaynaklarından alınır ve bu filmlere daha doğal bir görsellik katar. Yapay ışıklardan kaçınmak, hikayeyi daha doğrudan ve etkili bir şekilde izleyiciye iletmek için kullanılır. Bu filmlerin belgesel estetiğine daha yakın bir hale gelmesini sağlar. Yeni gerçekçilik düşük bütçeli yapımların sinemasal bir aracı olarak kullanıldığı bir dönemi simgeler. Ekonomik zorluklar nedeniyle filmler düşük bütçelerle çekilmiştir ve bu durum teknik kısıtlamaları avantaja çevirmek için yaratıcı çözümler geliştirilmesine yol açmıştır. Düşük bütçeyle yapılan çekimler stüdyo ve büyük prodüksiyonlardan uzak durarak daha samimi ve gerçekçi bir yaklaşım geliştirilmiştir. Kamera hareketleri, doğal mekanlar ve amatör oyuncular gibi öğeler sınırlı kaynaklarla çok etkili bir film yapma biçimine dönüşmüştür. Birçok yeni gerçekçi filmi teknik zorluklar nedeniyle sessiz çekilmiş ve sesler sonradan dublajda eklenmiştir. Bu yöntem filmlerin daha doğal bir şekilde çekilmesini sağlarken aynı zamanda ses kaydının eksikliğini gizlemek için kullanılan yaratıcı bir çözümdür. Roberto Rossellini yeni gerçekçilik akımının kurucularından biridir. Sinemada toplumsal gerçekçiliği yansıtmak amacıyla savaş sonrası İtalya'nın yıkıntılarında kurmaca ile belgesel arasındaki sınırı bulanıklaştırarak realist bir yaklaşım benimsemiştir. En bilinen yapımlarından Roma Açık Şehir, Nazi işgali altındaki Roma'da geçen gerçek bir hikayeyi anlatır. Rossellini savaşın yıkıcı etkilerini cesurca ele alırken direniş ve dayanışma temalarını da işler. Film, gerçek mekanlarda ve amatör oyuncularla çekilerek dönemin samimiyetini yansıtır. Diğer önemli filmleri Paisa ve Almanya Sıfır Yılı savaşın yıkımını ve etkilerini işler. Paisa savaş sonrası İtalya'daki yaşamı, Almanya Sıfır Yılı ise Almanya'daki travmatik atmosferi anlatır. Özellikle savaşın çocuklar üzerindeki etkilerine odaklanır. Rossellini'nin bu filmleri yeni gerçekçilik akımının savaşın izlerini dramatize etme amacını pekiştirir ve sinemada gerçekçi bir toplumsal eleştiri sunar. Visconti yeni gerçekçilik akımının erken dönem temsilcilerindendir ve bu akıma önemli katkılarda bulunmuştur. Sinemasında gerçekçilik anlayışını derinleştirerek geniş bir perspektifle ele almıştır. Visconti'nin Ossession filmi yeni gerçekçiliğin ilk örneklerinden biri olarak kabul edilir. Bu film Giovanni Verga'nın edebi gerçekçiliğinden etkilenerek toplumsal çelişkileri ve sınıf çatışmalarını işler. Filmde kurmaca sinema ile gerçeklik arasında sınır bulanıklaştırılmıştır. Doğal mekanlar ve amatör oyuncular kullanılmıştır.
Visconti'nin bir diğer önemli filmi La Terra Trema, İtalya'daki balıkçı köylerinde yaşanan ekonomik zorlukları ve sınıf mücadelesini konu alır. Gerçek mekanlarda çekilen film, samimiyet ve gerçekçilik açısından güçlü bir etki yaratır ve toplumsal eleştiriler sunar. Visconti'nin sineması toplumsal yapıların ve bireysel zorlukların dramatize edilmesinde önemli bir rol oynamış ve sinemanın toplumsal değişimi için bir araç olduğunu göstermiştir. Bu yapımlar yeni gerçekçilik akımının sinema tarihindeki önemini pekiştirmiştir. Vittorio De Sica yeni gerçekçilik akımının önde gelen yönetmenlerinden biridir ve sinemasında insan hikayelerine odaklanarak hümanist bir yaklaşım benimsemiştir. Filmleri sıradan bireylerin yaşamlarını ve toplumsal sorunları derinlemesine işler. De Sica insanın kırılganlığını ve yaşamın zorluklarıyla başa çıkmaya çalışan karakterlerin öykülerini anlatır. Sosyal adaletsizlikleri ve ekonomik zorlukları da dikkatle işler. Böylece sinemanın toplumsal bir araç haline gelmesini sağlar. Bisiklet Hırsızları filminde yoksulluk ve çaresizlik üzerine yoğunlaşmıştır. Savaş sonrası İtalya'da bir adamın bisiklet çalınmasının ardından yaşadığı hayal kırıklığını ve mücadeleyi anlatır. Film, toplumsal adaletsizliği ve baş karakterin çaresizliğini vurgular. Umberto D'de ise yaşlılık, yalnızlık ve hayatta kalma mücadelesi üzerine odaklanan bir film sunar. Yaşlı bir adamın toplumsal yapıyla yüzleşmesini ve yaşamını sürdürme çabasını işler. Umberto'nun yalnızlığı, toplumun yaşlılara karşı olan tutumunu sorgular. De Sica, sinemaya insanlık durumunun temel yönlerini işleyen derinlemesine ve duygusal çalışmalar kazandırmıştır. Bisiklet Hırsızları ve Umberto D gibi filmler, toplumsal sorunların ve bireysel mücadelelerin sinemadaki önemli temalar haline gelmesini sağlamıştır. Giuseppe De Santis, yeni gerçekçilik akımının önemli yönetmenlerinden olup filmlerinde sosyal adaletsizlikler ve toplumsal sorunlara odaklanmıştır. Sinemasında halkın yaşadığı zorluklar, sınıf çatışmaları ve toplumsal eşitsizlikleri derinlemesine işler. Acı Pirinç, tarım işçilerinin zorlu yaşamını ve yaşadıkları toplumsal eşitsizlikleri konu alır. Film, kadın işçilerin tarlalarda yaşadıkları sömürü ve adaletsizliği anlatırken aynı zamanda toplumsal yapının sınıf çatışmalarını da gözler önüne serer. De Santis, gerçekçi bir şekilde sosyal problemleri ve işçi sınıfının mücadelesini sinemaya taşır. Sinemaya olan katkılarıyla toplumsal eşitsizliklerin ve sınıf farklarının dramatize edilmesinde önemli bir rol oynamıştır. Cesare Zavattini yeni gerçekçilik akımının önemli senaristlerinden olup akımın teorik çerçevesinin şekillenmesinde kritik bir rol oynamıştır. Zavattini'nin yazdığı en bilinen senaryolar arasında Bisiklet Hırsızları, Umberto D bulunur. Bu filmler hem sıradan insanların yaşamını gerçekçi bir biçimde yansıtır hem de toplumsal eşitsizlikleri ve insani dramaları gözler önüne serer. Zavattini'nin sinemaya katkıları sadece yazdığı senaryolarla değil, aynı zamanda yeni gerçekçilik akımının temel felsefesinin şekillenmesinde de etkili olmuştur. O, sinemanın toplumsal sorunları yansıtarak sosyal değişim için bir araç olabileceğini vurgulamıştır. İtalyan yeni gerçekçilik akımının etkileri günümüz sinemasında hala hissedilmektedir.
Bu akımın etkilendiği veya onun ruhunu modernize ederek devam ettiren birçok sinemacı ve akım bulunmaktadır. Yeni gerçekçiliğin temel özellikleri olan toplumsal gerçekçilik, amatör oyuncuların kullanımı, doğal mekanlarda çekimler ve sade hikaye anlatımı çağdaş sinema üzerinde de derin izler bırakmıştır. Jean-Pierre ve Luc Dardenne filmlerinde toplumsal gerçekçiliğe ve sıradan insanların hayatlarına odaklanır. Rosetta ve Çocuk gibi filmleri düşük bütçeli yapımları, amatör oyuncuları ve günlük yaşamın acımasız gerçeklerini ele almalarıyla yeni gerçekçilik ruhunu yansıtır. İnsanların ekonomik zorluklarını ve ahlaki ikilemlerini hümanist bir bakış açısıyla işlerler. Ken Loach, sosyal gerçekçiliğin çağdaş ustalarından biridir. Yeni gerçekçilikten ilham alarak sınıfsal çatışmaları, işçi sınıfının yaşam mücadelesini ve sosyal adaletsizlikleri işler. Kes ve Ben Daniel Blake gibi filmleri sıradan insanların hikayelerine odaklanır. Loach, amatör oyuncular kullanmayı ve gerçek mekanlarda çekim yapmayı tercih eder. Abbas Kiarostami, minimalist sinema anlayışıyla yeni gerçekçiliğe benzer bir estetik yaratmıştır. Arkadaşımın Evi Nerede ve Kirazın Tadı gibi filmleri basit hikayeler üzerinden derin toplumsal ve felsefi sorunları ele alır. Amatör oyuncular ve doğal mekanlar kullanması yeni gerçekçilik akımını modern bir bağlama taşır. Asghar Farhadi'nin filmleri bireylerin ahlaki çatışmalarını ve toplumsal gerçekleri işler. Bir Ayrılık ve Satıcı gibi filmler yeni gerçekçilik etkilerini modern bir üslupla yansıtır. Doğal mekan kullanımı ve sıradan insanların hikayelerine odaklanması Farhadi'nin filmlerinde dikkat çeken unsurlardır. Yeni gerçekçilik sıradan insanların hayatlarına odaklanan empati ve insancıl bir bakış açısıyla işlenen hikayelerle sinemanın yalnızca bir eğlence aracı olmadığını, aynı zamanda bir ayna ve bir ses olabileceğini göstermiştir. Bu akım sinemanın toplumsal değişim ve farkındalık yaratma potansiyeline sahip bir sanat dalı olduğunun kanıtı olarak varlığını hissettirmeye devam etmektedir.